Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizleri her şey için bir vesileye sebep kılmıştır. Dünya hayatında, kainatta ne varsa Allah Celle Celaluhu'nun var etme gücünü gösteren ama bu var etme gücünün yanında aynı zamanda Rabbimiz her şey için bir vesileyi sebep kıldığını görüyoruz. İşte bizlerin de dünyaya gelmesine vesile olan iki önemli kişi vardır. Bunlar annemiz ve babamızdır. Birçok defa ifade ediyoruz. Allah Celle Celaluhu kendisine ortak koşulmasından sonra en önce ifade ettiği husus anne babaya iyilik etmektir. Anne babaya iyilik etmek, sonrasında akrabaya, yakın komşuya, uzak komşuya, elimizin altındakilere, yolda kalmışlara, velhasılı dünya hayatı içerisinde Rabbimizin birbirimizle iletişim kurduğumuz herkese uzaktan yakından olsun iyilik yapmamızı emrediyor ve bunun sıralamasını da en yakınımız olarak anne babamızdan başlatarak bize emir buyuruyor. Çünkü bu dünya hayatı bizler için bir imtihandır. Bu imtihanın içerisinde hepimiz kendimiz ve etrafımıza karşı olan sorumluluklarımızı hatırlamak ve yerine getirmekle mükellefiz. Rabbimiz bu hususu ifade ederken وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ. Onlar Allah'ın gözetilmesini emrettiği ilişkileri gözetirler. Kimden bahsediyor? Biz Müslümanlardan bahsediyor. Gerçek manada imanı yerleşmiş, kalbinde imana yer etmiş ve onun gereklerini yerine getirmek için çaba sarf edenlerin durumunu Rabbimiz ifade ederken onlar gözetilmesi gereken Allah'ın emrettiği ilişkileri kesmez ve onu devam ettirirler. Dedik ya, Allah Celle Celaluhu kendisine ortak koşulmadan sonra ilk ifade ettiği şey anne babaya iyilik meselesidir. Anne babaya iyilikten kastında ilk noktasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle bizi dünyaya getiren annemiz vardır. Rabbimiz annemizi ifade ederken ve vassaynel insane bivalideyhi. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik diyor. Anne babasına iyi davranmasını emrettik. Çünkü hameletu ummuhu. Annesi onu diyor karnında taşır. Nasıl karnında taşır? Vehnen ala vehnin. Sürekli artarak, ağırlığı artarak, biraz daha güçleşerek onu karnında taşır ki insan elinde bir yükle uzun süre yürüyecek olsa 1 kiloluk yük belli bir süre sonra 10 kiloymuş gibi insana gelmeye başlar. Niye? Vücut yorulur, kollar yorulur ve onu taşımakta zorlanmaya başlar. Halbuki Allah Celle Celaluhu'nun takdiriyle bizleri dünyaya getiren annemiz bizleri 9 ay 10 gün karnında taşıyarak, o yükü yüklenerek, o zahmete katlanarak bizi dünyaya getiriyor ki Allah Celle Celaluhu böyle takdir etmiş ama o takdire karşılık saygı göstermeyi bizden emrediyor. O diyor onu bütün zahmetlere rağmen taşır. Ve fisaluhu fi ameyn. Onun sütten kesilmesi de 2 yıl sürer diyor.
Sadece dünyaya getirmekle kalmaz, kendisinden bir parçayla da onu 2 yaşına kadar doyurmaya devam eder. Sadece doyurmak da değil. Nedir? Hasta olsa başında sabahlar, uyumadığı zaman başında sabahlar. Onun bütün ihtiyaçlarını karşılar. Öyle ki evladın altını anne değişir de zaman gelir evlat büyür de annenin hizmetini, babanın hizmetini görmez. Gariptir ama maalesef insanoğlunun nankörlüğü ilk etapta anne babasına karşı ortaya çıkar. İşte Allah Celle Celaluhu bu nankörlüğü yapmayalım diye biz Müslümanlara hatırlatmada bulunuyor. Bak diyor, sizin anne babanız size bu zahmetlerle karşılık verdi. Anneniz sizi 9 ay 10 gün karnında taşıdı. 2 yıl sizi süt emzirdi. Sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşıladı. Enişkürli ve li valideyk. Biz de insana anne babasına karşı şükran duymasını emrettik diyor. Eğer bir Müslüman gerçekten o kimliği üzerinde taşıyorsa anne babasına şükran duyması gerektiğini Allah Celle Celaluhu ona emrediyor. Annemiz bu hizmeti görürken babamız ne yaptı? Babamız da rızkı temin edip bizim ihtiyaçlarımızı karşılamak için, eksiklerimizi tamamlamak için yeri geldi daha fazla çalıştı. Yeri geldi uykusuz kaldı, zahmet çekti. Bu zahmetin karşılığını Allah Resulü ifade ederken diyor ki bir kimse babasının hakkını ödeyemez. Ancak nasıl olsa belki ödeyebilir diyor. Babası diyor bir kimsenin eline geçse veya köle olsa onun bedelini ödeyip onu oradan alıp özgür bıraksa, hür bıraksa anca belki o zaman onun hakkını ödeyebilir diye ifade ettiği husus bizler için ne kadar önemli bir hakla karşı karşıya kaldığımızı bizlere net bir şekilde ifade ettiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesinden görüyoruz. Bizler bunu bilmemiz gerektiği halde gün gelir de anne babamız bizim bakımımıza, hizmetimize ihtiyaç duyacak noktaya geldiğinde biz o görevi yerine getirirken eksiklik yaparsak, kusur işlersek o zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadesiyle, şu duasıyla karşı karşıya kalırız. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, annesi veya babası veya her ikisi yaşlılığında bir kimsenin yanında olduğu halde onların hizmetini göremeyip burnu sürtülsün diyor. Ve bunu 3 sefer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekrar ediyor. Çünkü anne baba cennet vesilesidir bir kimse için. Tabii ki gereklerini yerine getirebilirse. Bu görevlerimiz nedir? Akrabalarımıza iyi davranmanın ilk başında gelen ilk zümredir. Bundan sonra kardeşlerimiz gelir, amcamız, dayımız, halamız, teyzemiz sırasıyla komşumuz ve devamında diğer insanlar sırayla gelir ve bu görevi ifa etmemiz hususunda bize düşen nedir? Allah'ın emrini yerine getirmek. Velev ki onlar bize iyi davranmasa bile bir şey değişmez. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi açıktır. Bir adam geliyor, ya Resulallah ben akrabalarıma iyilikte bulunuyorum, onlar bana kötülük yapıyorlar. Ben onlara selam veriyorum, onlar benden uzaklaşıyorlar diye yakınınca Allah Resulü diyor ki sen dediğini gerçekten yapıyorsan onlara sanki sıcak kül yutturmuş gibi oluyorsun. Sen yaptığına devam et, sen kazananlardan olursun. Yapmayanlar kaybeder diyor. Bizler insan olarak yaptığımız her hususta karşılık bekliyoruz ki bu bizim bir fıtratımızda var. Ancak mesele fıtratımızdaki şeyi elde etmek değil. Mesele nedir? Allah'ın rızasını gözetmektir. Ve Allah'ın rızasında çoğu zaman dünya hayatında yaptıklarımızın karşılığı gelmez. Çünkü dünyada gelenin ahirette karşılığı olmaz. Bizler bunu hayırsız bir durum görebiliriz ama ahirete kalan asıl bizim için bir kazançtır. Diğerleri dünyada kalmıştır ve dünyayla beraber yok olup giderler. Eğer ki bir kimse akrabalık bağlarını gözetir ve gereklerini yerine getirirse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu vaatte bulunuyor. Kim rızkının bollaşmasını ve ömrünün uzatılmasını istiyorsa akrabasına iyilik yapsın diyor. Tabii ki buradaki ömrün uzanması bereketi ifade eder. Çünkü ömür yazılıdır. O ne bir saniye ne bir an geri veya ileri gider ne de değiştirilir. Ama ömrün bereketlenmesi demek o hayatın içerisinde birçok imkanı, birçok güzelliği elde etmek manasına gelir ki Allah Celle Celaluhu Allah Resulü'nün diliyle bunu ne yapıyor? Vaat ediyor. Rızkı da bereketlenir. Rızkın bereketlenmesi ise rakamlarla alakası olmadığını çoğu zaman bizler ifade ediyoruz. Çünkü dünya hayatında eğer ki rakamlar her şeyi belirleyecek olsaydı bugün birçok kimsenin aç olması ve açıkta olması gerekirdi. Ama Allah Celle Celaluhu denizin altında karanlık yerdeki o balığın da rızkını veriyor, gökyüzündeki kuşun da rızkını veriyor, insanoğlunun rızkını da veriyor. Ve bu rızık öyle yerlerden çıkıyor ki insan düşündüğü zaman şaşıyor. Bu rızık buradan nasıl çıktı diye. Bunu takdir eden Allah'tır. Yollarını da var eden yine Allah'tır. Bize düşen sadece çaba sarf etmek ve helalinden kazanıp helaline harcama meselesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hususları ifade ettikten sonra tekrar ana babaya gelecek olursak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği şu husus bu konunun ne kadar önem arz ettiğini bize gösterecek olan bir hikayeyi ortaya koyar. Nedir o? Adamın biri bir gün geliyor, ya Resulallah diyor, ecrini Allah'tan umarak hicret ve cihad etme üzerine sana bir ağıt ediyorum diyor. Allah Resulü Anne baban hayatta mı diyor. Evet hayattalar ya Resulallah. Öyleyse sen bir mükafat bekliyor musun? Evet bekliyorum. Öyleyse git anne babanın yanına dön ve onlara iyilikte bulun diyor. Neye karşılık? Hicret ve cihada karşılık. Bizler bazı şeyleri değerlendirirken ne olarak değerlendiriyoruz? Sadece bize kıstas olarak verilen şeylere göre değerlendiriyoruz. Ancak Allah Celle Celaluhu bazen anne babaya yapılan iyiliği cihad emri gibi görür. Onun faziletini verir. Bazen bir akraba yapılan iyiliği cihat gibi görür ve karşılığını verir. Bazısına şehitlik mertebesi verir. Bazısına nebilerin neyin bereketini verir. İşte bunları yapabilmek için de ne yapılması gerekir? İnsanın muhakkak ve muhakkak samimiyetle, teslimiyetle Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek için mücadele vermek gerekir. Şu noktayı da belirtmek gerekiyor. Anne babamız ister Müslüman olsun, ister müşrik olsun, ister kafir olsun. Onlar bize batılı emretmedikleri sürece onların emirlerini yerine getirmekle mükellefiz ve yerine getirmek zorundayız. Nitekim Hazreti Esma'ya, Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'ya annesi geliyor. Müşrik, daha Müslüman olmamış. Ya Resulallah, anneme karşı nasıl hareket etmem gerekiyor? Onu evime alayım mı? O beni özlemiş ama hala müşrik, Müslüman olmadı dediğinde evine al ve ona hürmette bulun diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Anne babanın hangi dinde olduğu önemli değil. Mesele nedir? Sana neyi emrettiğidir. Batılı emretmediği sürece ona iyilikte bulunmak zorundayız. Hatta hatta akrabamız kafir bile olsa size batıl bir şeyi emretmediği sürece, sizi batıla sürüklemediği sürece onlara da iyilikte bulunmamız gerektiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle ifade ediyor. Allah Resulü kendinden örnek vererek filanca oğulları benim dostum değildir. Çünkü Müslümanın dostu Müslüman olmak zorundadır. Kafir kardeşi dahi olsa dostu olamaz. Benim dostum ancak Allah'tır ve iyi müminlerdir. Ne var ki ötekilerin de bizimle akrabalığı vardır ve ben ona riayet edeceğim diyerek akrabalık bağlarına Allah Resulü riayet etmiştir. Çünkü akrabalık bağlarına riayet etmenin karşılığı iki kattır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Sadaka verin diyor. Sadaka verirken de yakınınızdan başlayın. Akrabaya sadaka vermek, zekat vermek, onların ihtiyacını karşılamanın iki karşılığı vardır. Nedir o? Birincisi sadaka sevabıdır. İkincisi akrabayı kollayıp gözetme sevabıdır diye ifade ettiği hususlar bizim bugün çokça dikkat etmemiz gereken meselelerdir. Ve bu hususa dikkat ettiğimiz sürece toplumun birliği ve dirliği tam manasıyla yerine oturur. Eğer ki biz bunları kopartırsak, olmadık şeyler sebebiyle birbirimizden uzaklaşırsak, bugün geldiğimiz noktaya geliriz ve geldiğimiz noktada yaptıklarımız sebebiyle Allah'ın neyiyle gazabıyla karşı karşıya kalma riskiyle ne yaparız? Kendimizi karşı karşıya bırakmış oluruz. Rabbim bizleri böyle olmaktan, akrabalık bağlarını koparmaktan ve Rabbimizin emirlerine uzak olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri her daim Allah'ın emirlerine uygun bir yaşam üzerinde barındıran kullardan olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim bizleri cennetiyle muamele gören kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.